Bir anda kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Alper. Bugün GTA 5'in yeni bölümüyle serimize kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bir önceki bölüme gösterdiğiniz ilgi ve alaka için hepinize çok teşekkür ederim. Bayağı beğenmişsiniz, like'lar atılmış. Umarım bu bölüme de aynısı olur diyerek videomuza başlayalım. Şöyle arabamızı atlayalım. En son sahilde kalmıştık. Şimdi geçen bölümde mahallede ufak çaplı bir gerginlik yaşandı berberin önünde. Ayrıca sahilde de bizi çok sevmediler gibi. Bir arkadaşımız da demiş ki GTA'yı oynarken şöyle birazcık roleplay tarzı böyle ne bileyim kurallara dikkat ederek o tarz oynarsan daha eğlenceli olur demiş. Yani bir öyle de deneriz. Hani kurallara uyarız ama çok uyacağımızı zannetmiyorum. Yani biz ipin ucunu kaçırırız. Şimdi kırmızı ışıklarda falan durmayayım yani arkadaşlar. Şimdi bir de bu bölümde ufaktan bir görevlere giriş yapacağız artık. Ama onun öncesinde bizim bir silah almamız gerekiyor diye düşünüyorum. Silah fiyatları da ne kadar bilmiyorum ama küçük bir tabanca. Çünkü bakın hiçbir şeyimiz yok şeyde. Silahlarımızda hiçbir şeyimiz yok. Ufaktan bir silah sahibi olsak fena olmaz açıkçası. Şurada bildiğim bir silahçı var. Hemen oraya doğru gidelim. Oradan da göreve geçiş yaparız. Şimdi <clears throat> hemen ertesi günde şu an bu videoyu muhtemelen çektikten sonra yükleyeceğim arkadaşlar direkt. Yani her gün bu aralar arka arkaya GTA videoları gelecek. Diğer oyun serileri hakkında soracak olursanız ya da ne oldu ne bitti. Hani henüz bilmiyorum ama biz City Skylines'e devam edebiliriz tekrardan. Ama şimdi ana serimiz GTA olacak gibi duruyor açıkçası. Şöyle hemen bir inelim. Arabanın da tamponunu falan dağıtmışız. Şöyle bir girelim. Alabilecek miyiz?
That's what I like to see.
Emin de değilim ama bir bakalım.
Young man with an interest in the Second Amendment.
350 dolar. En ucuzu 350 dolar mı? Benim 318 dolarım var. Ben alamıyorum. Teşekkür ederim. <laughs> Görüşürüz. Kendine çok iyi geleceğim. Uğrayacağım. Yani şey yapabiliriz. Para kazanmak için tamam görevler var ama görevlerin dışında taksi çalıp, yani taksi ödünç alıp daha doğrusu taksicilik falan da yapabiliriz. Şimdi şu S'ye bir gidelim bakalım. Hızlı bir şekilde. Bakalım ne göreviymiş orası. Görevde ne yapacağız? Şöyle arabamızı park edelim.
Is the Ubermacht okay? Do you know how much I paid for that thing?
Tamamdır.
For you to just treat it like a toy?
Merhaba.
Arkadan mı gireceğim? Sanırım arkadan gireceğim. Abla merhaba. Ya bu pardon. Çok yakın park etmişsin ama abla böyle olmaz yani.
Well, what the hell ever?
Şöyle koyalım. Çok kısa kaydı bir kontrol edeyim. Tamam, kayıttayız. Polis var peşimizde, yapacak bir şey yok. Herhalde bu şey görevi başlatır diye umuyorum. Ha, başlattı.
Hey, what's up, Simeon?
My dear boy, so good to see you. So good.
Merhaba Simeon.
Hold me.
Yeah, look, man. Look, we've been working together for about a few months now, right?
Which is why I am very honored to announce to you that you are Employee of the Month. Huh? Anyway, congratulations. It wasn't easy picking a winner.
Yeah, me, Lamar, your nephew Sacha with the Twitch. Look, man, it's been a real honor, homie. But I gotta move forward in my life. It seems like all I do is let people tell me what to do, and I do it, and nothing changes.
I tell you what, my boy, you tell me exactly what you want.
Let's go to Vespucci.
Buralara geçiyorum.
Magellan Ave.
Vespucci Beach'e gidiyoruz. Hadi gidelim.
At least you had that old raggedy ass hairy style. I was about to have to drop your ass.
<coughs> Atla bakalım.
Man, fuck you, nigga. I wish I had the cut. Hey, wasn't that motherfucker who took the bike that S.A. Vagos dude with the tattoo on his face and shit?
Yeah, that was him.
Fuck, homie. I don't want no unnecessary bullshit here, all right?
Nigga, I don't give a shit. It's a reason Simeon pays a couple of mean-looking motherfuckers to come repo this shit. We ain't Girl Scouts.
In your case, I ain't so sure about that.
Man, step up, nigga. Of course this dude real. Who else gonna have to require surplus of paper and deficiency of brain cells? He just put a dub down on this bike.
20 G's?
With a 3G note?
Damn, that motherfucker must be tricked out, dog.
Man, this whole setup designed to take drug money.
All right, man, look, we go in quiet. In and out, no fucking drama.
I'll try, homie, but I'm one loud, dramatic, fast, crazy, greedy, shoot a motherfucking in the
Burada ne yapacağız acaba? Bu görevi hatırlamıyorum. Ben daha önce GTA oynadım da böyle bir görev var mıydı yok muydu acaba? Tam olarak hatırlayamadım şu an.
That's right, homie. Nothing but love, nigga.
Geldik.
Bike should be in one of them lockups down here.
İniyoruz herhalde.
Should be is the story of your life, asshole.
Takip edelim. Lamar'cığım seni takip ediyorum.
Do as I do, nigga.
Atlarız reis, sıkıntı yok.
Think this crazy motherfucker wants something.
Önden sen git şimdi sıkıntı mıkıntı çıkar.
Hey, what's up, homie? You all right?
Mesela adam boşluğa yumruk atıyor.
Away from me! Example agents! Yeah, you thought I was gonna hit your bitch ass, huh? Drunk ass nigga. Be cool, nigga.
Yeah, that's right. Keep it moving, bitch.
Man, I don't like this shit one bit.
Ne yapacağız ki?
Hey, look, let's keep it smooth, homie.
Man, your pussy the only thing that's smooth up in this shit.
Arabayı mı çalacağız? Hı.
Man, what exactly did I do in the past life to deserve your stupid ass?
This a routine lick, dog. Chill.
Do them Vagos look routine? This a shady-ass alley.
Shit, we in Vespucci Beach.
We on the wrong side of Vespucci Beach. You should know a block makes a difference.
Hey, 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 hold up. It's in one of these lockups.
Aç hadi garajı aç.
Man, ain't this about a bitch?
Arkada adamlar geliyor ama bilgin olsun.
Fucking bike in here, man.
No shit, nigga.
Hola, amigos.
Hola, S.A.
Oh, we saw you trying to creep up in here, man.
Yeah, you saw this motherfucker?
Oh, shit.
Oh, shit!
Oh, vamos!
Fucker.
Fucking down here. Come on down, everybody.
Silah ver bana. Bana silah ver.
Nigga, I would've just got my ass beat over a fucking gunfight.
Bana silah ver.
Man, stop being a pussy, nigga, and grab that heat. Fuck, they must have heard some shit. Find your bitch ass some cover.
Şurada biri var.
Genius, keep your head. Shit, on your left.
Go to hell!
And get that out of my face. Ah! Ah!
Sen rahat ol. Bana bırak. Şuradan mermileri toplamam lazım ama.
We got to move.
Varsa.
They got me pinned down. Shoot that gas can.
Nerede oğlum adam?
Even this shit out, homie. Grab the shotgun. Follow me. Let's get through this. Somebody tell them niggas it's a legal repossession.
Buraya çıkamıyor muyuz? Çıkamıyoruz herhalde. Oh, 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 oh. Sakin.
Get that car, homie. Damn.
Ya nasıl öldüm oğlum? Neyse bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Panik heyecan yaptık bir dakika arkadaşlar. Sakin. Tamam, biz burayı ölmeden kurtarırız. Tamam bir dakika.
Just start left, homie.
Çok gaza geldik. Gaza gelmeyecektik.
Find your bitch ass some cover.
Move in, ese.
Look out, ese.
You the new kind of hook, motherfucker.
Where you gonna go?
Ah, shit, on your left.
Luis fucking hit. Shit. Say adios, puto.
Ah. Wait in line, S.A. You know who you fucking with?
Saklan şuraya.
Let's fucking go!
Canını doldur.
Follow me. Let's get through this. Damn, it's a gang of niggas out here. They got their whole hood with them. That's
So much for legit work.
Man, you got beat with an ugly stick. Right. Up there, to the right. Up there, shoot that nigga. Bust his ass. Homie, get down.
That's it.
Good looking, homie. Check that door.
Bak silah lazım dedik.
Smash on him.
Adamlardan bir sürü mermi aldık.
How many they got? They trying to sell that ride.
Oo.
Some more of them niggas. Shoot the gas, homie. You still breathing, homie?
Yeah.
Mermi Mermi değiştir.
Barely, homie.
Shit, we gotta get the fuck away from this shit.
Geliyorum.
Man, we only came here for a bite.
And that motherfucker is right there. Hey, nigga, come here. We got
Aha motoru gördüm. Koş. Koş lan koş koş koş.
Man, this is fucking crazy.
Koş hadi koş. Lamar haydi Lamar haydi Lamar ya. Motor gidiyor. Lamar atla hadi hadi Lamar hadi. Ya
You crazy motherfucker.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Why we have to pop all them people?
You was there too. Correct me if I'm wrong, but you shot more of them than I did.
Tamam ben onu yakalayacağım, sen rahat ol.
Yeah, but you started this shit.
Sen rahat ol, ben o motoru yakalarım.
This punk get away, we going down, homie. He gonna pin us for all these bodies.
And whose fault is that, Mr. 80s action movie body count motherfucker?
Don't play the blame game. Just get on this shit. Man, you lost him already.
That's a monster fucking bike you riding, stupid.
Sakin ol sakin ol. Hallediyorum, sakin ol.
Motherfuckers getting away from us.
That's because he's sitting on 140 cubic inches right there, nigga.
Oh, shit, Professor, you're right. Man, you loco. We need to shoot him off the bike. Couple of scratches better than nothing. Time to get that shit up, no credit, motherfucker. Bye-bye, asshole. Dog, we gotta lay low. Get the bike and meet me at the car wash on Innocent.
Hallettik reis, hallettik.
All right, I see you over there.
Tamamdır. Güzel oldu. Sizleri de yakalım. <clears throat> Motorumuzu çalmışlar ya. Şerefsizlere bak. Ama böyle geri alırız işte. Mermimiz doldu bir sürü. Silahımız doldu. 350 dolar verecektik. Direkt böyle adamlardan çözdük silahı da. Güzel oldu yani. Parayla alacağımıza. İyi oldu. Parayla armor falan alırız bari. Çünkü armorumuz yok. Armor yani bizi en azından korur. Sonra kaldık mı? Bir armor çözeriz. Silahtan pahalı olacağını düşünmüyorum armorun zaten. Yani umarım.
Ne ara geldin anasını satayım be.
Man, I can't hang with your ass.
Ben daha hızlı geldim senden.
Bro. You a psychopath. You done finally...
Ben senden daha hızlı geldim. Benden hızlı nasıl geldin ya? Güzel. Paramız ne kadar var? 318. Hemen şuradaki soru işaretine evimizin oraya bir gidelim gene.
Real big.
Hey, Franklin, why don't you come over here and let me take care of that lonely ass?
These bitches fly as fuck, ain't it?
Ne diyorsun ablacığım?
You're coming to church with me.
What the fuck is wrong with you, Tanya?
Ain't nothing wrong with me, nigga. Shit.
Well, your ass... Hey, look, let's make this quick. I got shit to do.
Nigga, you need to slow down.
Gel hadi alalım gel.
Tanisha was right.
Ne sıkıntın var, gel çözelim hemen. Biri bunun arabasını mı ne çalmıştı galiba.
All right, shit, where we going?
Trucks at the Davis Sheriff Impound.
Oh, man, how did I get dragged into this?
We both know you always been sweet on me. <laughs> Shit, Franklin Clinton.
Shit, your ass must be high or something.
I told you, I don't do that shit no more. I mean, I baby doze now and again just for the taste. But I'm doing good, boo. Your eyes don't lie.
Whatever you say, girl. Come on.
That's JB's truck.
Gel hadi gel.
Let's go bring the cha-ching, homie.
Hadi Tonya hadi ya. Hadi Tonya ya.
Damn, they got messed up.
Vehicle 29, come in. This is dispatch. We got an abandoned car at San Andreas Avenue.
Yo, we on that like ugly on your mama.
10-9, come again? I didn't catch that.
It's Tanya, fool, and my boy Franklin.
Polis şey ya bu sanırım.
We filling in for JB.
Copy that. Hi, Tanya.
Tow truck.
Car's a junker. Been there for days.
TT.
10-7. I'm gone.
A bucket. This one should be easy.
Shit, not easy enough for JB to drag
Lan bir dakika.
Hey,
shit! Drag his ass out of whatever crack house he laying in.
Ha, mouse'un sol tıkına basılı tutunca şey oluyor.
his loss, your gain, sugar.
Except I ain't gaining shit, sugar.
Tamam.
Move that seat back, and you know I make it right for you.
Direksiyon hareket ediyor. Ben de arkadaki şeyi mouse hareket ettirmeye çalışıyordum da direksiyon hareket ediyormuş öyle yapınca.
That ain't what I'm saying. Damn, Tanya, what the fuck happened to you?
All right, baby. Back it up nice and steady. Okay, we are in, baby. Let's get this back to the lot.
Hey, this was not how I saw my... Come on, man! This was not how I saw my day.
Pardon, uzun ve geniş aracım, pardon.
Şunu şöyle kaldır ha.
So I ain't seen you around the hood much.
I've been trying to branch out.
Çekici de olduk ya gerçekten.
Can't stay in Chamberlain Hills forever.
<clears throat>
Oh, nigga got airs now. I remember you before you was a wannabe when you just was.
And I remember you and JB before y'all was dope heads. Shit changes.
You the one all turfed up. JB smoking, but he ain't smoking homies. He out here grinding, towing cars, paying bills.
For real. Cause I could have sworn it was me out here towing cars for him.
And looking damn fine doing it too, baby. Okay, we make the drop where they got the areas marked. They get real finicky when we don't leave it in the right place. Okay, you got it. Release that, baby. I'll see you on the block. Anything you need, holla at me.
Al bakalım. Rica ederim. Bunun için bana herhangi bir ödeme yapacak mısın? Herhangi bir ödeme yapacak mısın? Yapmayacaksın tabii ki. Teşekkür ederim. Neyse görevimizi yerine getirdik.
Look out!
Tonya bırakayım mı? Bırakayım mı? Sen bilirsin.
Puto.
Tamam. Şimdi bir soru işareti daha var. Onu da halledelim. Şurada ara sokakta. Bunlar yan görevcik gibi bir şey sanıyorum ki. Şunu da bir halledelim. Ondan sonra belki videomuzu noktalayabiliriz.
This one's gotta be shared.
Selam.
Baby, you wouldn't believe the traffic on Innocent.
Dostum selam.
What? That crazy motherfucker Lamar hasn't got you killed yet?
No, not yet.
He must be slacking.
Ne lazım abime?
Bronze medal then? <laughs>
<laughs> Funny motherfucker.
Yarışa gidiyoruz ha. Yarışırım. Tamam. Arabaya hasar almadan götürelim. Yarışırız abi.
Oh, shit.
Pardon. <laughs> Yalnız az önceki cümlemle.
Don't tell me you have second thoughts.
Haydi.
Let's see what we got.
Ben de rahat olun. Rahat olun ben de. Yalnız para vermezseniz olay çıkartırım çocuklar.
See you later.
Good night.
Oh, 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 oh. Bu kötü oldu.
Get back here.
Bu çok kötü oldu. Bu çok kötü oldu. Bu çok kötü oldu abi. Abi bu yarışı kazanamayacağız gibi duruyor şu an.
Bye now.
Yo, bir dakika.
Don't mess it up, Franklin.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum.
Come on.
Tamam, toparladık, toparladık, sıkıntı yok, toparladık. Sakin, sakin. Şuna geçersek. Tamam, toparladık gibi sanki. Kazanıyor muyuz? Bir tur daha mı var? Tamam. Hemen hızlı bir şekilde turu bindirelim. Parkuru ezberledik. Şeyi biliyoruz. Hallederiz. Tamam, buradan buraya, buradan buraya halledeceğiz, tamam. Güzel. Sokak yarışını kazanırsak en azından sokakta birazcık namımız artar diye düşünüyorum. Diyecekler ki bu Franklin abi var.
Move.
Bayağı iyi araba sürüyor. <laughs> İnsanlara yardım ediyor. Tonya'ya da yardım ettik. Aracını çektik geldik. Adamın tek farı yok da dur bir dakika. Burada bir daha aynı kazayı yapmazsak
That was your fault.
gene aynı kazayı yapıyorduk. Bak gene aynı kazayı yapıyorduk. Sıkıntıya düşüyorduk. Tamam, sakin. Hallediyoruz. Kazandık. 200 dolar aldık. Çok iyi. Gençler, sizinle yarışmak benim için büyük bir zevkti. Kazandık, kazandık, kazandık beyler bayanlar. Evime gideyim şimdi. Arabayı birazcık dağıttık. Aslında yakında şey var mı? Şu tamirhaneye de gidelim ve arabamızı tamir ettirelim. Çünkü arabayı birazcık dağıttık. Çıtırdan. Videomuz yaklaşık bir yarım saate yaklaşmış sanıyorum. Hesaplamalarıma göre. Yani ortalama yarımşar saatte. Burada bir şey, burada bir durum var. Ne var burada?
That bastard just robbed me.
Burada ne oluyor burada?
You know, do you want to die over this fool?
Bir dakika, orada ne oluyor orada? Koş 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 koş. Bir dakika, birinin bir şeyini çalmışlar. Koş. Biz halkın adamıyız. Yardım edir. Gel buraya gel. Gel buraya gel, buraya buraya buraya.
Man, get the fuck away from me, you crazy asshole.
Ya bir dakika, ben onu yakalayacağım onu, bir dakika. O ilk o kaza yapacak zaten.
Man, what's your problem? Why you fucking with me?
I'm done telling fools twice.
Kadına geri götürelim şimdi.
Would you come on down?
Sanki yo. Adam banka, arabamız gitmiyor henüz. Araba gitmiyorsa şunu alalım. Bizim araba niye gitmiyor henüz?
Are you kidding me?
Ha, tamam. Hı, düzeldi. İyi. 500 dolar aldık. 500 küsür dolar aldık sanırım. Yo, tam 500 dolar kazandık abi. Ben adamdan alıp şey yapacağız sanıyordum da galiba o banka soymuş eleman. Marketi soymuş sanırım. Ya da orada birini soydu. Biz de onun parasını aldık. Kadına geri vereceğiz diye düşünüyordum ama şey olmadı. Kadına vermiyoruz anladığım kadarıyla parayı. Yapacak bir şey yok. Tamam. Cebimizde kaldı en azından 500 dolar. Kısa günün kârı. Şimdi şu aracı da tamir ettirmeye gidelim. Oradan da yavaştan videomuzu sonlandırırız. Ya bu bölümde çetenin elinden motorumuzu kurtardık. Ondan sonra gittik Tonya'ya yardım ettik aracını çekmesine. Ondan sonra bir tane sokak yarışına katıldık. Oradan bir sokak yarışı yaptık. Oradan bir popülerlik kazandık gibi bir şey oldu yani bizim için. Bu bölüm bayağı bir hem mahalleye yardım ettik hem kendi görevimizi ilerlettik. Aslında kendi görevimizi ilerletmedik. Bir tane görev yaptık. Geri kalan elemanlarla takıldık mahalledeki. Şu polisten kurtulmam lazım ama benim bu şeyi yapabilmem için. Öleceğiz bir dakika. Aracı tamir ettirebilmem için benim önce polisten kurtulmam lazım. Polisten kurtulmam için de birazcık uzaklaşmam lazım buralardan. Ama bu arabayla çok zor. Bu arabayla gerçekten çok zor. Bütün emniyet peşimize taktık. Birazdan 3 yıldız olacak gibi hissediyorum çünkü.
Aradan bir yerlerden kayalım. Hala takip ediyorsunuz mu beni ya? Yakalanmayalım ya. Sen de gel kafadan bana vur değil mi? Şuraya şöyle. Tamam. Buraya gelmezler diye düşünüyorum. Ya umarım. Buradan da kaçarız diye umuyorum. Az kaldı. Şu şeye sokabilirsem, şu ilerideki tamirciye kadar şunu götürebilirsem her şey çok güzel olacak. Hey, şu arabayı bir tamir edin Allah aşkına.
What can the best mechanic in LS do for you?
Şunu bir tamir edin. 675 mi?
All patched up.
Verelim 675. Arabayı aslında şöyle mat renge boyasak 1000 dolar istiyor. Krom boyasak 1200. Klasik boyasak 400. Tamam, 400 dolarım da yokmuş ki. Tamam. Arabayı boyayamıyoruz. Arabayı henüz modifiye edemiyoruz. Çünkü paramız yok arkadaşlar ama bu bölüm şöyle tamirhanede bitirelim hatta. Bayağı bir şey yaptık. Bayağı bir görev mörev yaptık. Silahımız elimizde artık. Silahımız da var. Artık mahalledekiler bizden korksun diyelim. Umarım izlerken keyif almışsınız bu bölümde. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı ve hala yorum atmadıysanız aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki GTA 5 videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.